Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere çocukların bayılarak yediği çok lezzetli bir tatlı tarifi vereceğim. Malzemelerimiz fıstık ezmesi, fıstık, üç adet muz olgunlaşmış olacak, bir buçuk çay bardağı krema, iki adet seksen gramlık bir çikolatamız var. Yapımına geçiyoruz. Muzları dilimleyip borcamımıza diziyoruz. Bir tepeleme çorba kaşığı fıstık ezmesi ile bir çay bardağı kremayı kısık ateşte özleşene kadar karıştırıp ocaktan alıyoruz. Ve daha önce borcamımıza dizdiğimiz muzun üstüne kaşık yardımıyla sürüp üzerine fıstık serpiyoruz. Sonra çikolatalarımızı ocağa koyup benmari usulü eritiyoruz. Ve yarım çay bardağı kremayı üzerine koyup karıştırıyoruz. Fıstığımızın üzerine gezdiriyoruz. Daha sonra üzerine tekrar muz koyup fıstık ezmesini sürüyoruz. Sonra bol çikolatayı sürüp üzerine fıstık serpiyoruz. Ve Ve tatlımız hazır. Bu nefis tatlıyı denemenizi tavsiye ederim. Dudak uçuklatan lezzet şöleni artık hazır. Afiyet olsun. Muhteşem bir lezzetti. Gerçekten denemeye değer. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.